Sevgili arkadaşlarıma sevgilerimi sunuyorum. Hayatın acı gerçeklerinden bahsetmek zor olsa da elimden geldiği kadar sizlere espri yaparak yanıt vermeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar yüzünüzde tebessüm oluşturmaya çalışıyorum. Ataerkil düzenin ve hiyerarşinin yarattığı bir düzende insanlar etkileniyor. Sadece kadın erkek ilişkileri olarak almıyorum olayları. Toplumun bir yarısı diğer yarısına düşman olmamalı. Ben de bu videolarımda bunu ilke edinerek ve çok iyi düşünüp çok iyi gözlemleyerek bu videoları yapmaya çalışıyorum. Takdirlerinize de çok teşekkür ediyorum. Müzik Sendikası 100'den fazla müzisyenin pandemi döneminde intiharlarından bahsetti. Bu insanlar sadece çalmayı bilen insanlar. Çalmayı tırnak içinde bilmeyen insanlar. Sadece insan ruhuna dokunan tınılarıyla aile geçindirmek zorundalar. Bu insanların yaşam zorluklarını göğüsleyebilmeleri için sadece enstrümanlarına dokunurlar. Bu ortamda da bırakın müzik yapmayı, sanatın her dalı ölmüş durumda. Diziler ve dizi oyuncuları şu an para kazanıyor. Müzisyenler, gerçek sanatçılar bu konuda hiçbir şekilde destek görmüyorlar. Kadın cinayetleri en üst planda yer alırken erkeklerin intiharlarına fazla yer verilmediğinden bahsetti. 100'den fazla müzisyen intihar etmiş. Bu müzisyenlerin çoğu erkek. Erkek olmanın zorluklarından bahsedeceğim size bugün. Medyada erkeklere biçilen gerçekçi olmayan basma kalıp tavırlar var. Televizyonlarda verilen genelde erkekler hakkında aptal, çarpık baba, <laughs> kadın avcısı erkek olarak betimlemeler insanların hafızalarına kazınıyor. Erkeklerin spor düşkünü, bira içen, <laughs> yetersiz, spor hakkında düşünen, pek az kurtarıcı niteliğe sahip erkeklermiş gibi anlatılıyor. Yelpazenin diğer ucunda bekleyen kahraman da zengin, maddi olarak başarılı, atletik yapılı, <laughs> formda olarak nitelendiriliyor. Aşırılıklar da erkeklerde ya maddi sağlayıcılar ya da maddiyat sağlayamayanlar olarak ikiye ayrılmak zorunda kalıyor. Bu da bir başarıymış gibi insanlara sergilendiği için şimdi bakıyoruz, erkek diyor ki 30 yaşına geldim, araban evin yok mu diyerek başarıyı maddi olarak algılatıyorlar. Bu iki dayatma arasında erkekler kalmış oluyor. Ya para getireceksin, ailenin işte reisisin, aileye bakmak zorundasın. Para sağlayıcı olmak zorundasın. Bir kadın dişiliğini kullanarak bir yere geldiğinde çirkin dahi olsa yumuşak ve seksi olması yeterli olup işe alındığını, sadece erkek olduğu için cinsiyetçi bir ayrıma maruz kaldığı ve işe girerken böyle bir cinsiyetçi ayrıma tabi tutulduğunu söylüyorlar. Erkekler ve oğlanlar da cinsel tacizin ve tecavüzün görünmez kurbanlarıdırlar. Bunları gören yok. İş emeği anlamında sömürülürler. Acı. Ve işin aslı kaynak belirtilmez. Bu toplumda fazla dile getirilmez. Net bir dille en azından açıklanmaz. Konunun genelde üstü kapatılır. Genelde ebeveyn rolleri kadınlara verilir. Sanki erkekler bunu çok iyi bilmezmiş gibi.
Sanki hani bir bebekle anne oynarmış veya bebekle sadece anne gezermiş gibi erkek bir çocuğunu yanına alarak bir parka gitse, onunla ilgilense o bile tuhaf karşılanır. Sorumluluğunda değilmiş gibi gösterilir. Genelde de kadına verilir. Ayrılık sonrasında erkek bakmak zorundadır. Çocuğa nafaka ödemek zorundadır. Ebeveynlik sadece kadına özgüymüş gibi davranılır. Erkek fazla bakamaz. Bununla ilgili de medyada bir sürü yayın vardır. <laughs> Şimdi erkekler nasıl çocuk bakar dediğinde bir bakıyorsunuz torbaya falan koymuş, asmış çocuğu. <laughs> Boşanma ve velayet söz konusu olduğunda en büyük zorlukları yine erkekler çekiyorlar. İş yerinde babalık izni bile alamaz adam. Bir erkek tutup da ameliyat olup transseksüel olsa <laughs> bütün erkekler bundan utanıyor. Neden utanıyor bilmiyorum. Bu onun kendi seçimi, kendisiyle yaptığı bir anlaşma ama bütün erkekleri ilgilendiren bir konu haline geliyor. Ve burada da sürekli bir saldırganlık söz konusu oluyor. <laughs> Erkekliğin şanına leke sürdüğü, erkek olmak, cinsiyet ve cinsel normların üzerine çıkmak hala zor. Maalesef böyle bir durumda. Erkek olmak para ve finansta başarılı olmakla eşdeğer tutuluyor. Erkeklere dayatılan bir durum. Uzun zamandır da ailenin işte direği sensin, aileye bakmak zorunda kalan sensin ve sürekli bir çalışma pozisyonunda olmalısın. Her an çalışıyor olmalısın. Eve para getirmek zorundasın. Kadın çalıştığı zaman onunki biraz hobi oluyor. Belki de parasına dokunulmuyor ama erkek evin direği olup bakmak zorunda kalıyor. Ailenin bütün <laughs> finansal problemlerini erkek çözmek zorunda kalıyor. Bu yeterliliği sağlayamayan erkek de kendinde gerçekten erkek olma özelliklerinin eksik olduğunu düşünmeye başlıyor. Bu sistemi de kötüye kullanan insanlar var. Bunu ikiye ayırıyor. Sistemde başarılı olan insanlar, ben niye başarılı değilim diyen insanlar. Bir de ilerleyen dünyanın erkeklere özellikle artık iş oranında daha az ihtiyaç duyulmaya başladığını gösteriyor. Otomasyona geçmek, robotlar teknolojisi. Teknolojinin ilerlemesiyle beraber robotlar dünyası ve otomasyon dünyasına geçildiğinde bu demektir ki orada daha az iş var anlamına geliyor. Bu da aynı zamanda erkeklerin günümüz dünyasında ne kadar dezavantajlı yaşadığını gösteriyor. Evet, isteriz ki herkesin finansal bir güvenliğe sahip olduğu bir dünyada yaşayalım. Cinsiyet ayrımcılığı olmadan, para kazanmanın erkek olmaya bağlı olmadığı bir dünyada yaşamayı hepimiz arzuluyoruz. Umarım böyle bir gelecek hepimiz için yaratılır. Erkeklere de mutlu ve depresif olma izni vermek gerekir. Her zaman erkeği güçlü olarak görmemiz gerekmiyor. Bu klişe de zannederim değişmeye başladığı ve değişecek gibi görünüyor. Biraz iyimser olmak istiyorum bu konuda. Umarım her şey ilerleyen zamanlarda gelecekte daha güzel olur. Hayatımız daha iyiye gider. Her insanın sosyal refaha gelecekte sahip olması dileğiyle hepinize sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.